Böyle lokum gibi içi sulu sulu muhteşem lezzetiyle krema kullanmadan hazırladığım böyle kekiklim hazır. Buyurun hemen yapımına başlayalım. Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev ortamında nefis tavuk dünyası kekiklim hazırlıyorum. Kremasız şekilde hazırlayacağız. Gayet muhteşem olacak. 1 kilo 200 gram tavuk göğsü ve pirzola kullandım. Bu aşamada tamamını tavuk göğsü kullanmadım. Kuru kuru olmasını istemediğim için. 1 su bardağı süt ekliyorum üzerine. Yarım çay bardağı zeytinyağı. Baharat olarak 1,5 yemek kaşığı kekik, 1 çay kaşığının ucuyla karabiber, 2 tatlı kaşığı da tuz ekleyelim. Güzelce harmanlıyorum. Bu aşamada bir tepeli yemek kaşığı nişasta ekliyorum. 2 büyük diş sarımsağım var. Rendeleyelim. Malzemelerimizi güzelce harmanlayalım. Şöyle ağzını streç film ile kapatıyorum. Ve bu şekilde en az 5 saat, mümkünse bir gece buzdolabında dinlendirelim. Şöyle döküm tenceremi önüme aldım ve güzelce ısıttım. 10 dakikadır ocağımın üzerinde. Ocağım da orta ateşte. Şöyle 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Bir gece boyunca şöyle marine etmiş olduğum tavuğumu içerisine ilave edeceğim. Tavuğumuzun suyunu tamamen içine çekmiş. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde suyu da kalmamış. Direkt şöyle tavuğun hepsini tencereme alıyorum. Orta ateşte şöyle tenceremizi güzelce ısıttık. Şöyle tavukları ilave ettim. Tenceremizi mutlaka ısıtalım. Tavuğumuz sulanır ve suyunun dışına salar ve sulu sulu lokum gibi olmaz, kurur tavuklar. Mümkünse bu aşamaya dikkat edelim. Şöyle kontrol ediyorum hemen. Kontrol ederek ters düz ediyorum. Bu aşamada tavuklar tamamen kızarana kadar pişirme işlemine devam ediyorum. Tavuklar tabanından rengi dönmeye başladı. Bu aşamada kontrol ederek şöyle ters düz edelim. Her yerinin eşit şekilde şöyle kavrulmasına bu aşamada dikkat edelim. Şöyle tavuklarımı güzelce harmanladım. Kavurma işlemine devam ediyorum. Şöyle tavuğun sosu için 1 yemek kaşığı tereyağını alıyorum tencereme. Yine 1 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim.
Yağımızı güzelce eritelim. Yağım eridi. Yağın içerisine bir yemek kaşığı tepeli şekilde un ekliyorum. Unun kokusu çıkana kadar unumuzu kavuralım. Unun kokusu çıktı. Bir 3 dakika kadar kavurdum unu. Üzerine şöyle sütü ekliyorum. Böyle hızlıca karıştıralım. Şöyle 1,5 su bardağı süt ekledim. 1 su bardağı su ekliyorum. Şöyle hızlıca karıştırarak kıvam alıp göz göz olana kadar karışımımı pişiriyorum. Şöyle karışımım kıvam alıp göz göz oldu. Şöyle çay kaşığının ucuyla çok az karabiber ekliyorum. Yine yarım çay kaşığı kadar tuz ekleyelim. Tuz miktarını damak tadınıza göre son aşamada da arttırıp azaltabilirsiniz. Şöyle hızlıca karıştırıyorum. Şöyle bir tutam şöyle dağ kekiğim var. Dağ kekiğimden de bu aşamada sosumuza ekleyelim. Sap kısımlarına eklemedim. Şöyle arzuya göre çok az pul biber ekliyorum yine bu aşamada. Tavuğumuzun sosu hazır. Şöyle tavuklar da güzelce kavruldu. Şu an enfes kokuyor. Şöyle hazırlamış olduğum sosu tavukların üzerine şöyle ekliyorum. Bu şekilde bir 5 dakika daha pişirme işlemine devam ediyorum. Şöyle bir tutam taze kekiğim var. Güzelce yıkadım. Taze kekikten şöyle çok az serpiyorum. Taze kekiği herkes bulamayabilir. Yine bu aşamada normal kuru kekikten de çok az serpebilirsiniz. Şöyle ben aromayı arttırmak için çok az taze kekik serpiyorum. Son olarak şöyle bir harmanlıyorum. Şu an inanılmaz güzel kokuyor. Lokum gibi içi kurumadan yapabileceğiniz muhteşem bir kekiklim tarifi.
Evet, tavuğumu servis tabağıma da aldım. İçi kurumadan şöyle sulu sulu inanılmaz lezzetiyle bu şekilde mutlaka yapıp deneyin. Gerçekten enfes oluyor. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz muhakkak beğenmeyi, yorumlarla geri dönüş yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.